Aferin.
Evet arkadaşlar, P U B G severler. Ben Ali Mustafa, ambarda dört ekip olarak saldırdık.
Oğlum adamlar.
Bravo.
Ben de saldırmam.
Hadi solu kaldırmayın.
Katliam.
Solu kaldırmayın bak hadi. Geldi zıplayarak tavşan misali öldü, bravo. Solu kaldırmayın. Solu kaldırmayın. Çıkan indirin.
Sıkıntı yok bizde abi. Gebersin hepsini.
Ay sık ona, sık ona, sık ona, sık ona. Abi bu ne ölümsüz? Ölümsüzlüğünü ilan etmiş adam. Aha kayarak geldi.
Ah be.
Killing spree for the blue team!
Sık ona, sık ona, sık ona, sık ona.
Killing spree for the blue team!
Bravo, bravo, bravo. Nefes aldırmayın abi. Soldakilere bakın. Gel.
<laughs> Birini el bombasıyla öldürdü. Helal olsun.
Bravo. Ay düştü. Rencide etme, rencide etme.
The blue team is in the lead.
Abi dibinde abi.
Hadi hadi sık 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 sık.
Ya Mustafa ya.
Affetme. Geliyor, geliyor, geliyor. Soldan çıktı bir tanesi. İndir onu, indir onu. Hadi tepeye aldım. Gel, gel.
The blue team is unstoppable!
Soldan geliyor. Oğlum adamların base'inde ne işiniz var?
Abi ben girdim valla geberttim hepsini. Sonra beni geberttiler.
Ah beni de geberttiler. Geberik Ali. Hadi hadi el vermeyin, el vermeyin, el vermeyin.
<laughs>
At bombayı, at bombayı, aynı yere, aynı yere. Arada, arada, arada.
Adamlar ortada birader, sağ tarafta.
Oy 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 oy.
Ulan Mustafa beni el bombasıyla öldürdün şeref.
Kardeşim. Birader. Onlara var ya cehennem azabını yaşatacağım.
No mercy!
Gelin lan. Gelin. Anam çok kötü vurdu. Cehennem azabını biz yaşadık.
Oo.
At bomba, at bomba.
Ya nereden çıkıyorum ben sana abi ya?
Bravo, bravo, bravo. Hadi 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 hadi, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sizin o taraf temiz mi?
Sol temiz şu anlık.
Kayarak.
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win!
Ölüsüne sıktık adamın. Anam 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 anam, bravo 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 bravo. Can gidiyor, can gidiyor. Koru beni, koru beni, koru beni, nefes alın.
Bomba sallıyorum, dikkat edin.
Paran dibinde abi geldi mi? Verdin mi?
Hadi otuz yedi, son üç, son üç, son üç. Al bitir, vur bitir, al bitir.
Değil mi?
Gir beyze, gir beyze, gir beyze, çıkanı vur. Şu önümdekine vur.
Çok iyi. Son vuruşu yapın.
Son vuruş, hadi gir beyze, gir beyze.
Ah beni aldılar ya. <laughs>
<laughs> Bravo beyler, elinize sağlık.
Adam nefes alamaz, nefes alamaz.
Like atıp abone olmayı unutmayın beyler, hanımlar.